Muğla'nın Fethiye ilçesinde Nursel Özdemir Kurumları eğitimcileri, 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla Fethiye'nin gözde mekanı Barbunn Fethiye'de bir araya geldiler. Organizasyona kurum kurucuları Salih Dündar ile Ramazan Uysalcan da katılım sağladı.
Zaten her halin
Teşekkür ederim hocam.
Son nefesim peşinde koşmak bile beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa seninle paylaştım. Ayrılık gelip çatsa seninle paylaştım.
Baktığım zaman görüyorum ki iki tane farklı duygu hissediyorum. Bunlardan bir tanesi gerçekten çok değişmişiz. Yeni arkadaşlarımız var. Birçoğunuzu inanın daha önceden ismen tanıyordum. Ve örnek veriyorum, Salih Dündar dediğim zaman elit kurumda çalışıyor diyebilirdim ama şu anda bu pozisyonda değilim. 15. ayı doldurmak üzereyim. Sağlığımla ilgili sıkıntılar yaşadım. Ama iyiyim Allah'a şükür. Tekrardan geri döndüm. Aslında ikinci şeyi arkadaşımız söyledi. Bazı gözlerde bu kim der gibi bakıyordu. Diğer kurucuyum. Sahnenin arkasındaki kurucuyum. Sahnenin önünde de Salih arkadaşım var. 15 aylık süreçte ilk defa bu kadar kalabalık bir ortamda bulundum. Bu vesileyle Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum.
Evet değerli arkadaşlarım. Bu yıl hakikaten olağanüstü gayret sarf eden tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü etkinliği kapsamında Nursel Özdemir Kurumlar olarak geçen yıllarda yaptığımız gibi yine Barbun Kafe'de buluştuk. Sevgili dostum, arkadaşım Macit'in mekanında. Çok güzel bir mekan hazırlamış. Emek veren bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Basın olarak her daim yanımızdasınız. Ve yıllardır biz çok uyumlu çalışıyoruz bu anlamda. Değerli basın mensubu siz arkadaşlarımızla. Çünkü sektörü tanıtıyorsunuz. Çünkü bu hizmeti anlatıyorsunuz insanlara. Hepimizin bildiği gibi %12 engellilik oranı var bu ülkede. Bunlara yönelik yapılan hizmetin, engelli kardeşlerimize yönelik yapılan hizmetin, emeğin tanınmasına, ifade edilmesinde çok büyük katkınız var. Teşekkür ediyorum. Bizler tabii bugün kurum olarak yaklaşık 100 mesai arkadaşımızın üzerinde bir katılımla 24 Kasım Öğretmenler Günü etkinliğini kutladık.
5 şubeyiz. 26 yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Hakikaten birçok kurum ve kuruluş 24 Kasım Öğretmenler Günü etkinliğini kutluyor ama bizim arkadaşlarımızın verdiği emek çok daha farklı. Özel çocuklarımıza verilen emek çok daha özel oluyor, bireysel oluyor. Çok daha özen istiyor, çok daha böyle ayrı bir fedakarlık istiyor. Yani öğretmenlerin yaptığı fedakarlığın yanında hakikaten özel çocuklarımıza yapılan eğitimdeki fedakarlık çok daha farklı bir şey. Bizler tabii özel eğitimin 24 Kasım'ını kutlarken sadece hocalarımızla değil, servis şoförlerimizle, aşçılarımızla, temizlik grubumuzla, hosteslerimizle, tüm ekibimizle bunun bugün kutlamasını yaptık. Bu bağlamda bütün öğretmen arkadaşlarımızın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Başta baş öğretmen Atatürk olmak üzere bu eğitim camiasına emek vermiş ve bugün aramızda olmayan herkesi de saygıyla yad ediyoruz. Herkesin emeğine sağlık. Ülkemizi bir yere taşıyabiliyorsak, ülkemizi eğitim anlamında bir yere getirebiliyorsak herkesin çok büyük emeği var. Emeği geçen herkese de saygılarımızı sunuyoruz. Herkesin de 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun.